Merhaba arkadaşlar, ben Mehmetli. Bugün sizlerle biz minişlerim için, minişleriniz için bir de arkadan gelen sesler için özür dilerim. Minişleriniz için kalem ve kalem kutu yapacağız. Hadi yap göstereyim. Öncelikle arkadaşlar böyle bir kalem kutu yapacağız. Ve böyle bir boya kalemleri on ikili. İhtiyacımız olanlar bir makas, bir priz, altı tane um, ne, hatırlamıyorum adını ama ne unuttum. <laughs> Ve pastel boya ihtiyacımız olanlar bunlar. Ve bir tane de şekilli priz bant. Hemen başlayalım. Kağıt tabii ki de unuttum. Öncelikle kağıdımızı bir çizgiden çizgi yaparak keselim. Çizgi keselim. Açıyorum ve kesiyorum. Evet, hazır gördüğünüz gibi. Bunu öncelikle piritle yapıştıracağım. Bakayım hizasına öncelikle. Böyle yapıştıracağım. Şimdi arkadaşlar piritimizi alıyorum. Açıyorum. Hemen ne taraftan alacağını sürüyorum. Yanlış sürdüm yine. Hep yanlış sürdüm. Buraya süreceğiz arkadaşlar, şu kısma. Evet arkadaşlar, yapıyorum. Ve arkadaşlar yaptım ve birazcık daha geliyorum ve şu kısma sürüyorum. Yine göremiyorsunuz, bunun için özür dilerim. Evet, sürdüm arkadaşlar şurayı ve bununla burayı yapıştırıyorum. Dikkatlice yapıştırmaya çalışıyorum. İçten de böyle böyle. İşte hazır. Şimdi bir yuvarlak daire çiziyorum ve bunu birazcık küçültmek istiyorum. Çok uzun oldu. Tamam.
<laughs> Evet, bu kadar yeterli. Şimdi küçük bir daire çiziyorum. Büyük de olabilir sizin için. Ben şöyle bir daire çizelim. Yani fark etmez. Büyüklüğü, küçüklüğü ben kendim kesmek, yapmak istiyorum. Uğraşmam. Böyle bir daire çizdim. Ve ben bunu böyle altına tutacağım. Birazcık daha küçültüyorum. Arkadan gelen ses için tekrar özür dilerim. Evet, bu kadar yeterli. Ve bunu böyle altına yapıştıralım. Hemen prizimi siliyorum. Ah. Aldım. Ve bunu hemen bu altına yapıştırıyorum böyle. Dikkatlice. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar hazır. Şimdi bunu um, şu içi kilitli olduğu için küçük bir daire kesiyorum. Minik minicik. Onun deliğine sığabilecek kadar bir tane kesiyorum. Birazcık daha. Birazcık daha kesiyorum. Kesiyorum arkadaşlar. Umarım olur yani. Şimdi bunu hemen şuradan yapıştırıyorum. Serçe parmağımla sokmaya çalışıyorum. Olmuyor. Ben de bunu sokup koyacağım. Elimde kaldı kilitli. Birazcık küçük oldu. Yine yapacağım. <laughs> Bu kısım sizi uğraştırabilir. Yani normal. Kare kesebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere tekrardan pide sürüyorum. Bir tane kestim.
Birazcık daha yap <laughs> büyük yapalım. Ha, şu. Şunu. Şunu tekrardan. Dur bir dakika. Bir dakika, bunu tekrardan tutuyorum. Hemen. Şöyle daire yapıştıracağım. Evet, bir daire kesiyorum. Birazcık zorlaştırıyoruz. Evet. Şöyle bunu ya da şunu koyalım. Evet. Bunu şuradan yerleştireceğim. Evet arkadaşlar. Böyle yaptım ve şimdi ucunu kesiyorum bunun. Birazcık burada çok uğraştım. Of, olmuyor. Yeter. Bakın yapışıyor mu? Böyle birazcık tutalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere sonunda yaptık. Evet, böyle. Şimdi üçüncü parta geçeceğim. İkinci partta görüşürüz.